Merhaba arkadaşlar, Süleyman Taşdelen 1903 kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Beşiktaş videosuyla sizlerle beraberim. Beşiktaş transferini, sol bek transferini bitirdi. Bunu sizlere aktaracağım. Sırada kim var? Dilim döndüğü kadar Beşiktaş'taki gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Sizlerden öncelikle ricam lütfen videoyu beğenir, birer yorum yapar ve kanala abone olmayı, üye olmayı unutmayınız. Şimdiden tüm Beşiktaşlı dostlara, canlara teşekkürlerimi gönderiyorum. Bu arada şunu da bir belirteyim dostlar. Bazı arkadaşlar eleştiri yapıyor. Canları sağ olsun. Her eleştiriye açığım, yeter ki hakaret olmasın. İşte verdiğin isimler, hani oyuncu geliyordu, hani böyle olacak da, hani bugün oyuncu gelecek de. En son pazar günü sizlere canlı yayında, 2 gün önce yine canlı yayında şöyle ifadeler kullanmıştım. Bu hafta içi kesin bir tane oyuncu gelecek. Gelen bilgiler, iddialar bana bir tane oyuncu bu hafta yetişirse bu oyuncu bu hafta geleceğini sizlere aktarmıştım. Oyuncunun yetişmese bile isminin bu hafta düşeceğine. Yani bugün özellikle çok yorum geldi. Hani bu oyuncu gelecekti, hani bugün oyuncu gelecekti. Gündüz videoma çok yorum geldi. Bugün gündüz de video atmıştım. Bekleyin demiştim. Sonuçta şu an Beşiktaş sol bek transferini yaptı, gerçekleştirdi. Beşiktaş 24 yaşında Çekyalı sol bek David Jurasek'le anlaşmaya vardı. Geçen sene Hoffenheim'da kiralık olarak forma giydi. Benfica'nın oyuncusu 14 maçta bir asist yaptı. Geçen sene 14 maça çıktı. Hoffenheim'la Almanya ekiplerinden Hoffenheim'da kiralık olarak forma giyiyordu. Benfica'nın oyuncusu Beşiktaş oyuncuyla kaç gündür görüşüyordu. Oyuncuda şöyle bir sorun vardı. Bugün yorumlarda da birçok yorum geldi. İşte bu oyuncu şöyle dedim yorumlarda da. Sakatlık sorunu var şu an Beşiktaş kulübü bu sakatlık raporlarını, oyuncunun sakatlık raporlarını inceliyor. Kulüp doktorları sakatlık raporlarını inceliyor. Bir sorun çıkmazsa oyuncuyu Beşiktaş açıklayacak, Türkiye'ye getirecek demiştik. Ve oyuncu şu an Beşiktaş'a hayırlı uğurlu olsun. Beşiktaş sol bek transferini bitirdi. David Jurasek şu an Beşiktaş'ın oyuncusu. Oyuncu arkadaşlar bir aksilik olmazsa cumartesi İstanbul'da olacak. Yani Türkiye'de olacak. Cumartesi biliyorsunuz yeni sezon hazırlıkları da Nevzat Demir tesislerinde başlayacak. Ve Beşiktaş oyuncuyu cumartesi İstanbul'a getirecek. Sol bek transferini bitirdi. Yani sizlere arkadaşlar pazar günü ve 2 gün önce canlı yayında dediğim gibi Bir tane oyuncuyu bu hafta Beşiktaş açıklayacak. Hatta şunu söyleyeyim dostlar. Şunu sizlere iki gün önce canlı yayında her videoda da şunu söylüyorum. 30 Haziran'dan sonra Beşiktaş'ta hareketli günler yaşanacak. Çünkü şöyle demiştim. Bazı oyuncuların sözleşmesi 30 Haziran'da bitiyor. Bu oyuncu da Benfica, Hoffenheim'da kiralıktı. Yeni gitti ve şu an Beşiktaş bu oyuncuyu bitirdi. Oyuncu ile ilgili şöyle söyleyeyim. Bir yıl kiralık satın alma opsiyonlu. Satın alma opsiyonu zorunlu değil bildiğim kadarıyla. O detaylara sizlere daha sonraki videoda canlı yayınlarda o detayları sizlere anlatırım. Şu an oyuncu bir yıllık kiralık olarak Beşiktaş'ta forma giyecek, satın alma opsiyonlu öyle söyleyeyim. Ve Gedson'un %50'si ile ilgili de şu an Benfica ile hala görüşmeler devam ediyor. Beşiktaş Gedson Fernandes'in %50'sini de Benfica'dan almak istiyor. Bunu bir aydır sizlere aktarıyorum. Ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kampa kadar özellikle bir aydır sizlere hep şunu ifade ediyorum. Yurt dışı kampına kadar Beşiktaş en az yani 3 tane 4 tane transferi bitirmek istiyor. Kanat, bek, forvet transferini bitirmek istiyor. Şu an sol bek transferini bitirdi. Şimdi sol kanat ve forvet burada önemli. Forvet belki daha sonra olabilir ancak sol kanat transferi de yakında açıklanır dostlar, öyle söyleyeyim. Bana gelen iddia bilgi ta geçen hafta sizlere söylemiştim. Beşiktaş'ın 6 tane oyuncuyla anlaşmaya yakın olduğu ve başkanın bizzat bu oyuncuların bazılarıyla gizli operasyonu yürüttüğünü sizlere anlatmıştım. Bazı oyuncuların sözleşmesi 30 Haziran'da bittiği için şu an Beşiktaş bekliyor. Ve 30 Haziran'dan sonra sizlere daha net bilgileri vermeye çalışacağım. Bilgileri aktarmaya çalışacağım. 30 Haziran'dan sonra Beşiktaş'ta hareketli günler yaşanacak. Onu aktarayım. Yani bizi eleştirenler biraz dostlar bizi bir takip ederlerse, ne söylediklerimize bir bakarlarsa, özellikle bugün gündüz video atmıştım. Çok eleştiri geldi. Hani sen demiştin ki bir oyuncu hafta içi gelecek. Hani ne oldu? Böyle eleştiriler çok geldi. Günün sonunu beklemediniz. Bekleyin, sabır edin, bekleyin, sabır edin demiştim. Ve oyuncu şu an cumartesi bir aksilik olmazsa burada olacak sol bek transferi. İkinci hamle arkadaşlar sol kanada yapılacak. Şu an ciddi şekilde Beşiktaş Portekizli Thomas Handel'le ciddi şekilde görüşmelere devam ediyor. Vitoria'da forma giyiyor. Ön libero 24 yaşında. Geçen sene 32 maçta 2 gol 1 asist yaptı. Güncel piyasa değeri 13 milyon euro. Kulübü 12-10 milyon civarından bir kapıyı açmıştı. Şu an Beşiktaş kulübüyle Vitora ile şu an pazarlıklar halinde. Bu rakamları aşağı çekmek istiyor. Beşiktaş yani bu transferi de her an bitirebilir.
Bir aksilik olmazsa bu oyuncuyu da bitirmeye çalışıyor. Xavi Puado da gündemdeydi. Ancak bu oyuncu ön libero, yani şu an Beşiktaş'ın ciddi şekilde gündeminde Xavi Puado diyorum. Maxi Oydele. Pardon, Maxi Oydele de Beşiktaş'ın gündeminde. Hatta Oydele ile ilgili Muçi takası var. Onu sizlere aktarayım. Yani Thomas Handel ile ilgili girişimler hala devam ediyor. Beşiktaş kulübüyle şu an görüşmelere devam ediyor. Bonservis sorununu çözmeye çalışıyor. Kulüp yani Vitora biraz rakamları aşağı çekerse satın alma opsiyonlu kiralık Beşiktaş kadrosuna katacak. Sizlere hep de şunu da söylüyorum dostlar. Bunu da lütfen aklınızda kalsın. Beşiktaş'ın bütün yani %50'si, %60, %70'i diyeyim transferlerin birçoğu satın alma opsiyonlu kiralık olasılığı çok yüksek. Yani satın alma opsiyonlu kiralık yapacak transferleri birçoğunu, onu sizlere aktarayım. Thomas Handel de bunlardan bir tanesi. Yani Thomas Handel de şu an Beşiktaş satın alma opsiyonlu kiralık, gerekirse bonserviste biraz aşağı çekerlerse direkt satın alma. Öyle söyleyeyim. Thomas Handel gündemde. Yine ön libero Maxi Oydele de şu an Beşiktaş'ın ciddi şekilde gündeminde. Yani dostlar, sizlerden tek ricam lütfen benim ne söylediklerimi iyi bir dinleyin. Ondan sonra bana eleştiri yapın. Burada 30 Haziran'ı bekleyin. En son pazar günü canlı yayında, 2 gün önce canlı yayında gerek sizlere attığım her gün videolarda dile getiriyorum. 30 Haziran'ı bekleyin. 30 Haziran'dan sonra Beşiktaş'ta hareketli günler yaşanacak. Yurt dışı kampına en az 3 tane oyuncu yetişecek demiştik. Bugün yine gündüz video attım. Orada da dile getirdim. Çok eleştiri geldi. Onun için bunları açıklamak zorundayım. Bir kusurumuz olursa lütfen affedin. Biz de insanız, biz de hata yapabiliriz ama ben sizlere doğru bilgileri vermeye çalışıyorum. Şu an bendeki net bilgi dostlar, başkanın gizli yürüttüğü birkaç tane daha oyuncu var. Son aşamaya geldi. 6 tane oyuncuyla şu an anlaşmaya yakın. Bunlar hangisi, isimlerini öğrenirsem dedim zaten sizlere açıklarım. Ancak ben 30 Haziran'a kadar bir oyuncu daha açıklanmazsa 30 Haziran'dan sonra transferler arka arkaya gelecek. Yani şunu da söyleyeyim. Oyuncu yetişmez, ismi yine düşer. Onu söyleyeyim. Bakın sizlere pazar günü söyleyeyim. Oyuncunun ismi düştü ve oyuncu cumartesi şu an Türkiye'ye gelecek. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir kusurumuz, hatamız olursa affola. Sizlerden ricam lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla, hoşça kalın.